Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir bir gece mavisini kullanıyorum. Bakalım sonuç nasıl çıkacak. Bu arada balkondayım. Balkonda da böyle komşularım balkona çıktı ne yapıyor bu der mi acaba düşüncem var. Çünkü buraya da yeni taşındık. Birazcık heyecan yaptım yani. Ben bir tüp kullanıyorum. Saçlarımın boyu şuralarda gördüğünüz gibi. Bir tüp boya bana yeter diye düşündüm. Boya yapacaklar evde mutlaka şu ve işte bir tane ince tarak, bir tane boyama fırçası ve mutlaka yanında da böyle küçük küçük tokalardan bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Evde illaki olsun. Şimdi boyamı hazırlayacağım. <laughs> Hala çok gergin. Üf ya, her yerde inşaat var. Oh. Bunu da tamamını ekliyorum. Abi şu sese bakar mısınız? Hafta içi sürekli bu sese maruz kalıyoruz. Bir de düşünün, ben ders çalışmaya çalışıyorum. Hani ders çalışırken problem değil ama böyle bir işte deneme çözüyorum mesela. Deneme çözerken çok büyük problem. Boyayı böyle karıştırıyorum. Güzelce böyle homojen olmasını sağlıyorum. Boya gözüme gerçekten çok az geldi saçıma kıyasla ama bakalım artık. Saçımı da iki gündür yıkamıyorum bu arada. İki gün oldu. Evet, böyle homojen artık bir şeyim oldu. Şimdi gelelim saç boyama işlemine. Şimdi ben genelde şöyle çaprazdan ya da bu taraftan ayırıp şöyle. Şimdi oradan önce buradan ayırdım. Burada ayırdığım yerden şimdi biraz aşağı gideceğim. Kulakları indikten sonra ayırdığım yerden geri çıkıp diğer kulağa gideceğim. Zaten saçın, ee, şu kısmı, şu ön kısmı şöyle bitmiş oluyor. Hatta şu arkalarda bitmiş oluyor. Bir tek arkası kalıyor. Yani şöyle şu kadarlık bir kısım kalıyor. O kısımda en son buraları böyle boyadıktan sonra üste tutturuyorum. Ve öyle ilerliyorum genelde. Saç boyarken bir de mutlaka tırnaklarınızın işte ojeli olmasına bence dikkat edin. Çünkü özellikle koyu renklerde tırnağa giren boya o tırnağı kesmedikçe çıkmıyor. Ben gece mavisini aslında sürekli, e, boyuyordum saçımı bir zamanlar ama uzun zaman geçti. Saçlarım böyle kısayken kullanıyordum. Saç rengini çok seviyorum ama şöyle çok fazla farklı renk tonu var. Yani diplerim çok koyu kahve, şuralar böyle kızıl kahve, bakır kahve gibi. Şuralar şey, uçlarım zaten ne böyle güneşin altında bir de görmeniz lazım. Sapsarı oluyor bu uçları. O yüzden tek renge bir geçiş Aşamasına geçiyorum. Hadi bakalım başlayalım. Başladığım yerin bir tık üstünden aldım. Ve diğer tarafa doğru devam ediyorum. Şimdi bu boyadığım ön kısmı, şu kısmı üstte bu şekilde toplayacağım. Boyalı dip boyası yaptığım yerleri. Uçlarını hala boyamadım. Uçlarım duruyor. Şimdi arka kısımlarının dip boyasını yapacağım. Şöyle bir tutam ayırıyorum. Bu şekilde üstten sürüyorum. Kaldırıp alttan sürüyorum. Önce yukarıdan aşağı tarıyorum. Sonra da aşağıdan yukarıya tarıyorum. Anlaşıldı mı? Böylece bütün saçımı gördüğünüz gibi dip boyamı şu anda bitirmiş oldum. Aynamı yine yerine koyuyorum. Bu sefer de uç kısmını arkadan başlayarak yapıyorum. Çünkü buraya açtığımda tamamen saçım dökülecek. Arkadaki saçımdan başlıyorum yapmaya. Geri sarayım mı? Yok. Azıcık şöyle Tarıyorum. Taradıktan sonra bir miktar boya uyguluyorum. Ve tekrar tarıyorum. Bol bol tarıyorum. Bir miktar daha alacağım. Evet, arka taraflarımın uçları, dipleri, her şey bittikten sonra artık bu arka tarafımı şöyle ikinci minik tokamla tutturuyorum. Öndeki tokamı açıyorum. Bu saçı şöyle ortadan parmağımla ikiye ayırıyorum. Ayırdıktan sonra şurayı tekrar tutturuyorum. Ve kalan son tarafını açıyorum. Aynı burada yaptığım gibi burayı da aynı işlemi yapacağım. Hala gerçekten boyam var. Yani şu kadar. Şöyle göstereyim fırçamda da var. Bu kadar boyam kaldı hala. Kalan boyamı da böyle saçlarıma iyi kötü böyle yedireceğim şimdi. Saç boyama işlemim an itibariyle tam olarak bitti. Boyamdan bayağı kaldığı için kalan fazla boyayı da böyle üstlere falan böyle yaydım yani boyalı da olsa.
Ee, şimdi normalde yarım saat mi kırk beş dakika mı bekletiyorlar bilmiyorum. Ben şimdi saate bakıp yirmi dakika bekleyeceğim. Bu sırada ezan okunmuş olur. Hemen geliyorum. Rengi iyice görün diye üzerime de beyaz giydim bu sefer. Gerçekten uzun zamandır siyah boyamıyordum ve, ee, şu an gerçekten daha önce boyamadığım için yine pişmanım. Bu rengi gerçekten çok seviyorum. Çok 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 seviyorum. Yani düz siyahtansa böyle, çünkü hani gölgede zaten düz siyah. Yani güneşe çıktığınızda da böyle o mavi ışıltıları görüyorsunuz. Gerçekten derin böyle okyanus rengi bir mavi. Bu arada saçım zarar gördüm. Saçımın zarar gördüğünü düşünmüyorum. Adam akıllı saçıma dökülmedi. Ama, e, dört kere falan şampuanladım ama şuralarda hala böyle diplerimde bakın boya kalıntıları kalmış var yani. Onun sebebi de bugün neyi unuttum? Vazelin sürmeyi unuttum. E, ama gerçekten sürmek gerekiyormuş çünkü makyaj fondöten falan engellemiyormuş. Bakın şuralarımda kalan şeyleri, siyahları, özellikle şurada kalan görüyorsunuz kalanı. Saçımı dört kere falan şampuanladım. Önce böyle çok koyu renkli bir, e, lacivertimsi bir renk çıkıyor. Ondan sonra bir tık daha açık mavi çıkıyor. Üçüncü şampuanlamada gerçekten böyle maviden mora kaçık, lilamsı bir renk çıkıyor. E, ondan sonrakinde artık böyle çok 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 böyle içerisinde mavi var yok anlamayacağınız hani renk çıkıyor saçınızdan. Hani tamamen çıkacak da o hani o kadar tamamen çıkana kadar yıkayayım diye bakmayın, beklemeyin. Çünkü hani on kere de yıkasanız o mavilik akacak. Şimdi mesela iki üç hafta boyunca her duşa girdiğimde saçımdan böyle maviş maviş sular iyi kötü akacak. Çünkü, e, maviliği bir tık daha önce, e, geçiyor. Yani gece mavisi ama gece maviliği bir süre sonra böyle sönüyor, düz siyah kalıyor hani saçınızda. Ama, e, ben mutluyum. E, yazın çok tercih etmiyordum. Çok siyah renk sevmiyorum yazın. Bir tık daha böyle açık renkleri beğeniyorum aslında ama sarıyı denedim. Sarı beni gerçekten çok yordu ve çok çok çok, e, saçımı yıpratmama sebep oldu. Bir daha sarı dener miyim? Çok çok zor. En açık hani böyle, e, kumrala falan giderim sanırım. Ama, e, kendi rengimi tekrar bulduğum için mutluyum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.